Herkese selam. Kıvırcık Dede kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün mantık konusunun ikincisini, denk önerme, önermenin değili veya olumsuzu, doğruluk değerlerini göreceğiz. Denk önerme, doğruluk değeri aynı olan önermelere denir. İlk önce önermeyi tanımladıktan sonra birkaç tane ifadelendirelim. Örnek veriyorum. Bir P önermesi olsun. P önermemiz haftanın 7 günü vardır. Bir kesinlik bildiriyor mu? Bildiriyor. O zaman bir önermedir. Şimdi bu önerme doğru mudur değil midir ona karar vermemiz lazım. Yani yorumlamamız lazım. Haftanın 7 günü vardır. Evet, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar 7 gündür. Doğrudur. Doğru bir önermedir deriz. Doğru önerme olarak tanımlarız. Doğruluk değeri de 1 olarak söyleriz. Şimdi bunun doğruluk değerini 1 olarak tanımladık. O zaman P önermesi neye eşit oluyor? Haftanın yeni günü vardır eşit oluyor. Doğruluk doğru bir önerme oluyor, doğrudur diyoruz. Ve doğruluk değerini de 1 diyoruz. Bir başka önerme tanımlayalım. Bir Q önermesi tanımlayalım. Q önermesi şöyle olsun. 2 asal sayıdır. 2 asal sayı mıdır? Evet. 2 asal bir sayı olduğu için doğrudur. Doğru bir önermedir. O halde doğruluk değeri diyeceğimiz, doğru diyorsak biz buna ne deriz? 1 olarak tanımlarız. Bir başka ifadeyi verelim. R önermesi olarak tanımlayalım. Eksi 4 pozitif sayıdır. Pozitif tam sayıdır. Evet, kesinlik var mı? Evet, kesinlik var. Bir önermedir. Ama eksi 4'ümüz pozitif midir? Hayır, negatif bir sayı. O zaman yanlıştır. Yanlışlığı da biz 0 olarak değerlendiririz. O halde şuna denkliğe geçersek, denk önerme doğruluk değerleri aynı olan, doğruluk değerleri 1 olan veya doğru olan önermeler iki tanedir. P ve Q önermeleri. O halde burada P önermesi denktir. Denklik ifadesi 3 çizgi olarak tanımlanır. Q şeklinde tanımlanır. Ve bu her ikisi de neye denktir? Denk oldukları ifade 1'dir. Yani doğru olduğunu tanımlar. R önermesi ise R önermesi denktir. Neye? 0 ifadesiyle tanımlanır.
Peki bu önermenin olumsuzu nedir veya değilini nasıl tanımlarız? Önermenin değil veya olumsuzu önerme hükmünün, bakın burası çok önemli, önerme hükmünün olumsuzu alınarak elde edilene denir. Olumsuzu alınarak elde edilen. Yani burada şunu değiştiremeyiz. Haftanın bunun değilini, yani P önermesinin değilini alacağımız zaman haftanın 7 günü vardır deyip de şurayı 8 yazdığımızda 8'e döndürdüğümüzde değili olmaz. Eğer P önermesinin değilini alacaksak, haftanın 7 günü vardır demeyiz de yoktur. Soru kökünü değiştiririz. Soru kökünü değiştirerek yoktur dediğimizde ifademiz değişecek. Hükmü aynı kalacak. Sadece olumsuzunu ekleyeceğiz. Q önermesine bakalım. Q önermesi 2 asal sayı. Hüküm bu zaten. Dır kesinlik katıyordu. Asal sayı değildir diyerek olumsuzunu elde etmiş oluruz. Artık P üzerlerine çizgi çizerek P'nin değili, Q'nun değili şeklinde üzerlerine çizgi çizerek de değillerini diğer önermeden farklı ifade. Peki olumsuz bir önermenin yani R'yi nasıl tanımlarız? Eksi 4 pozitif tam sayı bir net önermedir. Bunu negatif yazmayız. Hüküm çünkü o değil. Hüküm bu. Bunun olumsuzunu alırız. Pozitif tam sayı değildir diyerek bunu ne yaparız? R'nin değili şeklinde tanımlarız. Bu şekilde ifadelendirirsek bize verilen ifadeler yanlış olur. Birincisi yanlış, ikincisi yanlış, üçüncüsü doğru bir önerme olarak ifadelerin kendileri ne yapacaktır? Değişecektir. O zaman denklikleri değişir mi? Denklikleri otomatikman değişmez tabii. Ona göre ifadelendiririz. Şimdi doğruluk değilini veya olumsuzluğunu anlattıktan sonra doğruluk değeri dediğimiz 1, 0, 1, 0 ifadeleri vardır ama burada doğruluk tablosunu da oluşturalım. Doğruluk değer tablosu Tablosundaki dikkat etmemiz gereken ifadelerden en büyüğü şudur. Eğer kaç tane önermemiz varsa o kadar önerme çeşitlendirebiliriz. Bir önerme için doğruluk değeri ya 1'dir ya da 0'dır. İki tane değeri vardır. İki tane ifadelendirdiğimizde P ve Q önermelerine baktığımızda doğruluk değeri 1, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0 şeklinde ifadelendirilir. O halde tablosu budur. 3 tane doğruluk değerimiz olursa eğer, 3 tane doğruluk değeri P, Q ve R şeklinde tanımladığımızda, biraz küçük çizeceğim bunu. 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 8 tane. 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0 şeklinde. Sonra 4 tane 1, 4 tane 0 şeklinde tanımlanır. Buradaki değer yargımıza dikkat edelim. Bakın her zaman ilk birincisi 1, 0, 1, 0, ikincisi 1, 1, 2, 0, üçüncüsü 4 tane 1, 4 tane 0 şeklinde artarak devam eder. Doğruluk tablosunda buna dikkat edin. Eğer bir önermemiz varsa bir önermemizde 2 üzeri 1 kaç tane olduğunu direktman buradan da buluruz. 2 üzeri 1, bir tane önermemiz varsa 2 üzeri 1. 2 tane önermemiz varsa 2 üzeri 2 4 şeklinde. 3 tane önermemiz varsa 2 üzeri 3 eşittir 8 şeklinde. Hep 2'nin katları şeklinde doğruluk değerlerimiz devam eder. Önermelerimizin denk önerme, önermenin değeri ve doğruluk değerleri tabloları bu şekilde. Eğer bu bölgelerde, yani doğruluk değerleri kapsamında bir eksiğiniz varsa, önerme olup olmadığını anlayamıyorsanız birinci mantık bölümündeki tabloya bakarak bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.